Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videoda sizlere e, yabancıların, yani yabancı yatırımcıların neden Borsa İstanbul'u tercih ettiği hakkında konuşacağım. Şimdi öncelikle e, neden tercih sebebi oluyoruz, bunlardan bir bahsedelim. Şimdi e, genelde Borsa İstanbul'da hani şöyle bir gösterelim dolar grafiğini sizlere, U S D T L'ye yazalım. Şimdi baktığınızda arkadaşlar, yani, e, bizim genelde borsamız işte beş yüz dolarla şurada, e, düşüyor, yani yüz iki yüz dolar arasında gidip geliyor. Bu tabii bir endeks, yani bizim, e, şöyle bir şey var arkadaşlar. E, Türkiye'de şimdi yabancılar neden geliyor? Şundan bahsedelim. Yabancı yatırımcı genelde dolar bazlı kazanç göreceği yere gelir arkadaşlar. İşte bunlardan mesela örnek gösterelim. Mesela, e, en son güncel haberlerden bir örnek verelim. Norveç Varlık Fonu mesela geldi. Tüpraş'tan hisse aldı mesela. Hemen Tüpraş'a bir bakalım. Neden bu acaba hisseyi aldı? Hemen bir bakıyoruz buradan. Bakın. Hemen U S D T R Y yapıyoruz. Bu insanlar neden gelip alıyor? Şimdi arkadaşlar bu insanlar neden gelip alıyor? Bakın. Burada gördüğünüz gibi dolar bazlı sürekli artan bir, e, hisse var. Yani genelde tabii hani bu arada gidip geliyor gibi gözüküyor ama tam tersi artıyor. Burada gördüğünüz gibi bir hani hep bu ne yapmış? Düşmüş, yükselmiş, düşmüş, yükselmiş, düşmüş, yükselmiş. Dolar bazlı aslında bir artış sağlayan bir hisse. Yani hissenin farkındalar. Şöyle artış sağlıyor. Gördüğünüz gibi sürekli artmış. Kaçtan beri? iki bin yirmi yılından beri sürekli kat kat reel kazanç sağlayan bir hisse. Yani işte altı dolara kadar da gelmiş. Yani, e, genel olarak şöyle baktığınızda arkadaşlar hisse aslında sürekli yükseliyor. Bir şurada düşmüş. Pandemide Tüpraş çok bir düşüş sağladı. Şu kısım zaten pandemiye denk geliyor. Onun nezdinde sürekli aslında bir arada gidip gelen, yükselen bir hisse. Yani şu arkadaşlar, yabancı yatırımcı neden geliyor? Yabancı yatırımcının gelme sebebi bu arkadaşlar. E, dolar bazlı yükselecek hisseyi gördüğü zaman gelir arkadaşlar. Yani onlar biraz daha, e, bizim BIST'e, işte BIST yüze bakmazlar. Endeks grafiğine bakmıyorlar. Hisselere bakıyorlar. Diyorlar ki bu hisse diyorlar dolar bazlı kazanç verecek, yükselecek diyorlar. Bunun da işte örneği dediğim gibi burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bu Tüpraş'tır mesela. Sonra başka neye bakmışlardı? Galata Wind'i almıştı mesela Norveç fonu. Hemen bakalım, bir Galata Wind'e bakalım. Bakın Galata Wind şurada, G Wind.
Şuradan U S D T L'ye yapalım. Gördüğünüz gibi aynı şekilde burada da zaten kaç dolardan otuz dokuz sentten iki bin yirmi bir yılında halka arz olan Galata Wind'i görüyorsunuz. Ne olmuş? otuz sekiz sentten otuz dokuz sentten kaçlara kadar çıkmış? bir buçuk, e, dolara kadar çıkmış. Yani üç, dört, dört, beş, beş kat falan vermiş. Aynı şekilde buralara kadar gelmiş. Yani şuralarda görüyorlar. En kötü bir doları görüyorlar yani burada. Yani demek istediğim nedir arkadaşlar? Onlar neden yatırım yapıyorlar? Bundan dolayı yatırım yapıyorlar. Yani dolar bazlı yükseleceğini bildikleri için böyle varlık fonları işte geliyorlar, dolar bazlı yükselecek olan hisselere bu şekilde yatırım yapıyorlar. En basit örnek burada Galata Wind'e yatırım yapmıştı Norveç Varlık Fonu. Neden? Burada gelmiş gördüğünüz gibi hisse buradan bir buçuk dolara kadar çıkmış. Ondan sonra düşmüş, e, altmış dokuz sentlere kadar. Sonra tekrar çıkmış, tekrar düşmüş. Yani o büyük ihtimal hani şuralara gelecek bu hisse. Yani bir dolar yirmi sentlere geleceği öngörülüyor. Çünkü niye? Hisse bakın burada gidip geliyor. E, dibi görmüş, yükselmiş, dibi görmüş. Tekrardan yükseleceği öngörüldüğü için Norveç Varlık Fonu geliyor, bu hisseyi alıyor. Yani demek istediğim arkadaşlar, yabancılar bizi neden tercih ediyor? Dolar bazlı kazançlarımız hızlı olduğu için. Şimdi peki bunu Amerika'da yapamazlar mı? Yaparlar. Peki ama neden Türkiye diyeceksiniz? Bunun sebebi şu arkadaşlar. Şimdi Amerika'da beş yılda iki kat alırsınız hisselerde ortalama. Ama Türkiye'de öyle değildir. Türkiye'de doğru hisseye yatırdığınızda bir yılda bile beş kat alırsınız. iki yılda bile alırsınız. Yani şunu bir örnekle gösterelim. Mesela bakıyoruz burada işte yirmi birinde, yani iki bin yirmi bir yılında burada otuz yedi sent olan Galata Wind kaçlara çıkıyor burada? iki bin yirmi üç yılının, hatta iki bin yirmi iki Kasım Kasım'a geldiğinizde bir buçuk doları görüyor. Yani kırk sentten diyelim. Burada üç katı görüyor. Ve bu kaç ne zamanda oluyor? Şuradan hesaplasanız iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, yani bir yılda bu değeri görüyor arkadaşlar. Yani bunu Amerika'da kolay kolay her hissede göremezsiniz. iki bin yirmi bir yılının Haziran'ıyla iki bin yirmi iki yılın Kasım'ı. Yani buradan hesapladığınızda bir yıl işte üç ay falan geçmiş. Yani demek istediğim arkadaşlar, bunu Amerika'da falan yakalayamıyorlar böyle hisseleri. O yüzden Türkiye'ye geliyorlar. Türkiye'de gelişmekte olan bir ülke olduğu için hisseler böyle patlama yapıyor arkadaşlar. İşte bunları gördükleri için yabancı yatırımcılar o yüzden bizim Türk borsamıza geliyor. Peki hani yüzde altmış yüzde yetmiş oranında bizim borsamız yükselirken Yani hani yükselirken diyorum pardon. yüzde altmış yüzde yetmiş oranında yabancı yatırımcı varken Borsa İstanbul'da yüzde otuz yüzde yirmi beşlere niye düştü derseniz bunun en büyük temel sebebi arkadaşlar doların artması. Çünkü dolar arttığı zaman bu sefer yabancı yatırımcı diyor ki ben diyor kazanamıyorum, dolar olarak kaybediyorum diyor. O yüzden çıkıyor. Yani demek istediğim buradaki durum şu arkadaşlar, tekrar gelip alacaklar bizim hisselerimizden. Yeter ki şu dolar belasından kurtulalım. Doların artma hızını durduralım. Bu durduğu zaman zaten otomatikmen yine dediğim gibi Norveç Varlık Fonu geldi aldı. Aynı şekilde başka fonlar da gelecek, alım yapacaklardır. Yani burada e, yabancıların bizi neden tercih ediyor yabancı yatırımcı Türkiye'yi? Bundan dolayı tercih ediyor arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayın.